Ay, burası ne kadar güzel bir yermiş. Hı? Ne güzel bir ağaç ve küçük bir göl var. Dur, şu gölün yanında bir fotoğraf çekinelim. Şöyle geri geri geleyim. Sen geç, ben seni çekeyim. <laughs> Hazırsan çekiyorum. <laughs> Harika çıktın. Hadi sıra bende. Hazırım, çekebilirsin. Teşekkürler. Bu kadar yeter. Hadi gidelim artık. Gidiyoruz. Gidemiyoruz. Ne oluyor? <gasps> Çamura saplanmışız. Olamaz.
Merhaba, yardıma ihtiyacınız var mı?
Ay evet lütfen. Çamura saplandık. Çıkamıyorum.
Hmm, bir bakalım. Evet, arabanız bu arazi için uygun değil hanımefendi. Ama merak etmeyin. Römorkümdeki bu halatla sizin aracınızı bağlayıp e, traktörümle çekebilirim.
Çok teşekkürler.
Hmm, halatı çeki demirinize bağladım. Şimdi de traktör ve römorku birbirinden ayıralım. Evet, halatın diğer ucunu da traktöre bağladım. Şimdi sizi çekerken siz de biraz gaza basın, olur mu?
Peki.
Çekiyorum.
Eh, hadi olacak.
Ah, kurtuldunuz işte.
Çok teşekkürler. <laughs>
Yardımcı olabileceğim farklı bir konu var mı hanımefendi?
Hayır, çok teşekkür ederim. Size iyi günler.
Güle güle, dikkatli olun. O halde ben de römorkumu takayım. Hop. Çiftliğe gidebilirim.